Oy! Aman yarabbi! Aman yarabbi! Ne oluyoruz? Aga be!
Kazandı.
Abi işlerinden geçtiler. Abi böyle bir şey yok. Adam peş peşe seriye bağladı. Durduramadık adamı.
Muhammed abi sen kurtarıcısın.
Evet. Başlıyoruz abi.
Hızlı gireceğim.
Bombayı kur ve patlat.
E'yle net koş Fırat. Kırık koş yakınsın.
Kırık mı koşuyor?
Hiç bekleme. Bırakma bıçağı. Atma bombayı. Atma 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 atma.
Atayım mı bombayı?
Hızlı koş. Zaman kaybetme.
İlk kan.
Geldi.
İki kişi.
Kırk at.
Desene.
Tek başınasın.
Niye bu kadar geç söylüyor?
Bir dakika.
O da Amer'de abi.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Amer'de.
Tam kafadan.
Geldi, açık göstermedi abi.
Abi dondu ya.
Zula kazandı.
dokuz canım varken keşke saklı oynasaydım. Nereden öldü mü?
Güzel güzel güzel.
Kamerası gelene kadar. Fırat abi bombanı atacağım, koş.
Round
Koş.
Sniper var midde. Merdiven gitti sniper. Sniper merdiven geldi. Merdiven geldi sniper.
Öyle.
S
Arka bak.
Abi abi tam
Tamam.
Bir Allah görmüyorum ya.
Bir dakika. Bir dakika. Sessiz.
Bombayı kur ve patlat.
Dört kişi başladık. Beşinci adam niye yok?
Lider katili.
Allah seni bombanı var ya.
B'den B'den.
Bir kişi kaldı.
Burada burada. Bomba attı bana burada kırıkta.
Kırıyorum adamı.
Kırık alt atladı.
Geldim. Geldim. Gel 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 adam geldi. Koş.
Kur bombayı kur.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Helal sana be.
Gladio kazandı.
Oyuncu adam oyuncu ya.
Haydi bakayım.
Burhan?
Çin haritası bu adamların haritasıymış arkadaşlar. Israr ettiler. Çin oynayalım, Çin oynayalım. Oynayalım. Helal lan size.
Ee,
Mersin'in Geri sesli çıkıyor.
Kuruyorum bombayı.
Aa! Yemedi bıçağı. Amer'de yetmiş canı var.
Sağ Muhammed abi sağına çıkırsana.
Bir dakika sus. Gel bak kırk altına git.
Bomba bir kuruldu. Kişi kaldı.
Adam lan.
Gladio kazandı.
Haydi bakayım. Adamları kendi kendi haritasında bakalım zorlayacak mıyız?
Çeteye bak çete.
Ya sen ne soruyorsun?
Evet chat, sizce bu maçın skoru kaç?
Tabii.
Geçti hızlı.
Bomba yedi, fena yedi. Çok güzel.
Girmedim ben. Side side.
Öldü abi bakın.
Sis yok mu sis?
Plant iki, plant iki, altı can.
Harun dön.
Nerede? Sis yok mu Burak?
Kur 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 Burhan kur. Ora iki, birin canı altı.
Buran bombayı kur kanka.
Geldi. Of, hadi.
Bıçak atacağım vurma.
Bomba kuruldu.
Vurma bıçak atacağım.
At hadi at. Bak vurmuyorum at.
Atamadım.
Uzun geldi.
Ya nasıl? Çık lan.
Solda kanka geçti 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 geçti.
Çık. Biliyorum.
Harun'a diyorum kanka.
Gördün işte.
Harun. Oynamasana be, oynama Harun. Ya yanlış.
Ya kanka uzatma işte ya.
Bir şey yapmıyorum ki ya, vur hadi.
Gladio kazandı.
Evet.
Çöp.
Kanka.
Kırık altı var.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Burada merdivende sniper, sniper, sniper.
Bunu alacağım az bıçak atacağım.
Ben de o vermem başkasına.
Ya be, tam bıçak atıyordu var ya. Neyse hadi. Acıdı acıdı.
Bir özele baksana.
Acıdım.
Bombayı
Bombayı sağlam yedi.
Abi.
Canı çok az, on bir can. Kırık içi.
Tamam.
Asist.
Tamam. Harika.
Eşref'in canı dört. İki tane Amer var.
Çok, bir tane daha var. Tamam. Kur abi kur. O şeyde sniper o.
Ömer Hacı arkan geliyor sol. Sol tarafına dikkat.
Silah değişmezse sniper'dı.
Bomba kuruldu.
Önümde.
Döndü.
Hı?
Tam döndü.
Buran kes soldan kes.
Hop hadi bakayım.
Kazandı.
Yaylana yaylana geliyorsun. Evet gençler, like atmayı unutmayın. Keşke gazi atsaymışsınız diyor.
Sen diyorsun abi.
Evet sağlam, bombayı sağlam yedi.
Ya abi olsa da deli ederdim deli.
Burada burada burada. Tamir tamir tamir. Tamam.
Mersin'i
Mersin'ip.
al. Sistemi
Merincanaz.
Altı canı var. altmış altı canı var.
Bombayı kur abi.
Gerek yok ki.
Yok yok kur kur. Burhan ne yapıyorsun? üç yüz altmış yapıyorsun Burhan.
Kazandı.
Burhan ne yapıyorsun? üç yüz altmış yapıyorsun.
Sık ona bu ha.
Abi.
Kur ve patlat.
Adam bıçak atar gibi üç yüz altmış bu şey atıyor. Sniper atıyor. Bombayı sağlam yedi. Nereye la?
Gerçekten yedi geldi.
iki iki B plant iki. Bir tane daha var, canı çok az. Öldü. Tamir tamir. Öldü. Kur abi. Bombayı kur.
Herkes kiline gidiyor ya. Bombayı kıran.
Beyler bombayı kurun. Abi bombayı kurar mısınız?
Tamam.
Tamam kuruyorum kuruyorum. Rahat ol.
Vere mi geldi?
Evet evet.
Bomba kuruldu.
Sen de öl kanka.
Neredeyse öldü.
Aa.
Bile bile
Aga be! <laughs> Güzeldi güzeldi.
Hayır. <laughs>
Oradan bile bıçak kesseydi var ya. Of efsane olurdu.
Bomba imha edildi.
Adamlara dedim ki hediyem, hediyem olsun dedim.
Zula kazandı.
Arkadaşlar bu size eşantiyondu ha. Sevinmeyin.
açılıyor.
Bak hediyem olsun diyor.
Karşı abi karşıya verelim mi?
Kaldı.
Lan bir sen bıçak atardım.
Yok kazandı.
Ay! Hadi bakayım.
Çek, çek adam
Bir
Oo abi.
Evet altında galiba bıçak atıyor. Değilmiş.
O köprü altı köprü altı. Dur duruyor.
Lan köprü altında ne işin var?
<laughs> Şey sandım biraz ya.
Nerede?
Geçmiş lan.
Evet.
Tamam tamam bekle sesimi atacağım ben.
Yapacaklar, vuracaklar.
Muhammed abi tek izlemek ister misin?
Gerek yok oğlum. Adam üç yüz altmış yaptı. İzlemek istiyor şu an. Şurada vurma vurma. Ananı satayım. Vurma vurma. Kes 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 kes. Geri.
Ay.
Gladio kazandı.
<laughs> Ay ay.
Ben geç geldim ama birinciliği nasıl alayım?
Bomba bölgelerini koru.
Aga be.
Ya açılıyorum ben.
yirmi altı
Bombayı yedi ops.
on yedi.
kırk altı.
Tamir var. Kısa
Tamir arkaladı. Geldi merdiven geldi. iki. üç.
Ee, üç bin siz.
<laughs>
Zula.
Yazdı onu.
Bombayı yedi.
Harun.
Mit açıldı, mit açıldı.
Yoksa bu mu?
üç kişi bir de bakıyoruz oğlum.
Abi herkes mite döndü.
Açıldı kırık site'da.
Ee,
B gidelim.
Mer, Mer bakıyor site'da Mer.
Bir kişi kaldı.
Bir dakika, tamirine dikkat edin.
e, tamir olabilir bak.
Ben de tamir arkasından biri olabilir ya.
Gladio
Koru.
Oturdu bombaya. Tamir arkası. Oy! Aman yarabbi! Aman yarabbi!
Hayırdır oğlum?
Ne oluyoruz? Aga be!
kazandı.
Abi işlerinden geçtiler.
Maçı kazandın.
Ana! Adamlara bak. Aman yarabbi. Abi böyle bir şey yok. Adam peş peşe seriye bağladı. Durduramadık adamı.
Dur bak.
Aga be. Evet arkadaşlar, sizce maç nasıl geçti? Yorumlarınızı alalım bakalım. Bu arada karşı takımın ve klanın ellerine sağlık. Güzel oynadılar. Tebrik ediyoruz. Her zaman da bekleriz. <laughs> Dördü, bana diyor ki dördüncü olan bot center diyor. <laughs>